iki bin yirmi iki yılı Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı Personel Alım Sınav Duyurusu yayınladı arkadaşlar. Başvurular dört yedi iki bin yirmi iki tarihinde başladı. yirmi Temmuz iki bin yirmi iki tarihinde sona erecek. İlanda belirtilen kadrolara müracaatlarınız yapılacak ve, e, müracaatlar online. Türkiye nokta gov nokta tr slash Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı internet adresi üzerinden elektronik ortamda yapılacak. Bunun dışındaki başvurular kabul edilmeyecek. Birçok alanda, birçok alanda alım var arkadaşlar. Memur alımı, rehber, e, muhabir, kameraman, montajcı, fotoğrafçı, altyazıcı, mühendis, tekniker, teknisyen, usta, aşçı, çay ocağı için garson, bulaşıkçı ve hizmetli. Birçok alanda alım var. Ben linki yorumlara atıyorum. Detayları inceleyerek müracaatlarınızı